Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kuluçka makine al, makinesi aldım. Ee, kuluçka makinesi altılı, biraz küçük aldım. Siz büyük alabilirsiniz. Ee, şimdi e, daha sonra da büyük büyük alacağım arkadaşlar. Şu an herhalde üç tanesi çıkacak. altı tane koydum. üç tanesi çıkacak. dört tane çıkacaktı. Biri öldü maalesef. Çok üzüldüm. Ee, şimdi arkadaşlar size tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar e, böyle böyle bir makine. Şunu on sekizinci gününde çıkarın. E, eğer yirmi birinci günde çıkmadıysa civcivleriniz e, telaş etmenize gerek yok. Ya yirmi ikinci günde ya yirmi üçüncü ya da yirmi dördüncü günde de çıkabilir. Bazen yirminci günde de çık- çıkıyor. Şu an biz yirminci günündeyiz. Yarın e, bir iki tanesi çıkar. Yarından sonraki gün ya da yirmi dördüncü gün falan diğer, diğerleri çıkar. on sekizinci günde böyle bir tabağa alıyorsunuz. E, bu yumurtaları e, hafifçe koyuyorsunuz. O kadar döndürmeyin yumurtaları. Sonra böyle sıkıyorsunuz yumurtalara. Ve bu, buna e, on sekizinci ve on sekizinci günden sonra hep yapıyorsunuz. E, ara sıra yapın arkadaşlar. E, tanıtımı böyleydi. Bay bay. Bir de arkadaşlar e, şöyle şeyi göstereyim. E, ışık var bu arada. E, ışığa basıyorsun böyle gösteriyor ama bizimkisinde göstermedi. Biz aldık. E, telefonun kapağı e, şeyine koyduk. Ekran, ekranına koyduk. Oradan gözetledik. Arkadaşlar tanıtım böyleydi. Bay bay. Arkadaşlar daha çok e, kuluçka makinesi almamı istiyorsanız beğenin, abone olun. beş bin olmama çok az kaldı. Bay bay.